Herkese merhaba. Ne yapacağız? Gelen şirin kutuyu açacağız. Pek alışkın değilsiniz beni böyle görmeye. Ama bu çok tatlı videoda kendim de olmak istedim. Herkese merhaba. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu bir çekiliş videosu için sizin kadar heyecanlıyım çünkü kanalımın ilk çekiliş videosu. Önce kendi kutumu açmakla başlayayım. Daha sonra videonun sonunda da çekilişten bahsederim. Kutu dün ben okuldayken gelmiş. Zaten görünce direkt Snapchat'ime çekip atmıştım. O yüzden Snapchat'ten gelenlerin çoktan haberi var bu videonun geleceğiyle ilgili. Şöyle jelatinsiz bir biçimde geldi. Kendi kutusuyla. Üstündeki çiziyi kesinlikle <laughs> ben yapmadım. Yolda olmuş bu arada. Koyacağım ön izlemelerde de gördüğünüz üzere ben bu paketi dün gelir gelmez törpüyle açmaya çalıştım ve videosunu çekmek istedim ama dün bu mümkün olmadı. Ben de dayanamadım tabii ki. O yüzden içindekilere baktım. Bu konuda dürüst olayım dedim. Aslında ilk tepkilerimi çekmek istiyordum ama dediğim gibi mümkün olmadı. Bugün eski haline de getirdim zaten kutuyu. Sizinle yeniden bakacağız. İlk açacağım kadar heyecanlıyım, bunu diyebilirim. Tamam, bu sefer kesin başlıyorum. Şöyle gözünüzün önünde açayım. Şirin bir jelatini var. Jelatini bile şirin. Genel görünüşü böyle. Şimdi ben bunları buradan çekeyim. Tek tek göstereyim ki daha estetik gözüksün. Bu Kasım kutusu. Şöyle tatlı bir kartta da kutunun içindeki ürünler listeleniyor. Diğer kutuların reklamları var. Şu şekilde. Sanırım bu atıştırmalık kutusu. Gelelim şimdi 8 şirin ürünümüze. Bir tane peluş oyuncak çıkıyor. Ben bunu fazla kurcalamadığım için açmadım. Şimdi açalım. Ay çok ses oldu sesim. Bir dakika. Şimdi çok nazik bir biçimde makasımı açacağım. Kulaklarınız için üzgünüm. Ops.
Ya çok yumuşak. Çok güzel. Poşetten ben bunu hissedememiştim dün. <laughs> Yumuşak şeyleri çok seviyorum. Gece
Böyle küçükken hep elimde yumuşak bir şey varken uyurdum. Havlu falan alırdım. Çok tatlı. Yatağıma yeni bir süs geldi.
böyle çok şeker. Neyse, daha ilk oyuncaktan çok uzaktı. <laughs> Videodan sonra sevmeye devam ederim. Şimdi geçelim diğer şeye. Diğer şey de poşetli. Bugün biraz kafamız ağrıyacak. Ben bunları videonun arkasında açsam daha hayırlı sizin için. Bir dakika. Açtım. Bu da gerçekten yumuşak. Deseni böyle. Arkası düz pembe. Bu bir çanta bu arada. İçi de bu şekilde. Bayağı geniş bir çanta. Siz olsanız ne koyardınız buna? Ben böyle teknolojik aletlerimi koyabilirim diye düşündüm. İçine doldurup sırt çantama atarsam karışıklık da olmaz. Şu an listeden devam ediyoruz. Öyle devam edeyim. Üçüncü olarak da yapıştırma seti. Sanki bunlar Facebook emojilerinde mi vardı? Yanlış mı hatırlıyorum? Bir yerden çok tanıdık geliyor. Atıştırmalık olarak da şöyle şekerler çıktı. Üzerinde anlayabileceğim hiçbir şekilde yazı yok. Tatsam mı ben bunu? Tadayım bence ya. Aa, <laughs> açılmıyordu. Ama makasımız var, bir dakika. Makasımız var lütfen. Bu kadar açmak yeter diye düşünüyorum. İlk bir koklayayım. Ay çok güzel kokuyor. Keşke size de koklatabilseydim. Şöyle. Bunu odaklamak istiyorum. Ortası boş, görebiliyor musunuz? Böyle değişik bir şekli var. Bakalım tadı nasıl. Neyse, atıyorum ağzıma.
Bu sanırım portakallı ve suya atıp çözündürdüğümüz vitaminlere benziyor. Soğuk algınlığı ilacı da olabilir. Onun tadına çok benziyor. Bir tane de pembesi var içinde, onu da deneyeyim. İlacımsı bir tadı var. O kadar şekere benzemiyor yani. Pembe de bu şekilde, yine ortası boş. Bunu da deneyeyim. Bunu çileğe benzetsem mi benzetmesem mi bilemedim. Bu da aynı şekilde dağılıyor. Hap gibiler ya, çok şekere benzemiyorlar. Neyse, bunu da geçelim. Kutuyu ilk açtığımda fark edemediğim bir kalem çıktı içinden. Şöyle bir kapağı var. Üstünde yazı var. Tükenmez zannetmiştim ama değilmiş. Şurada koruma şeyi var. Onu açınca elimize yazıyoruz. Böyle.
Takmazsam olmaz takıntılarım var, biliyor musunuz bilmiyorum ama ambalaj takıntım var. <laughs> Ya ama odaklamalısın bu şirinliğe, bu şirinliğe odaklamalısın.
Altıncı maddeye geçiyorum. Altıda da Doraemon not defteri var. Şöyle minik, çizgili, şöyle çıkabilen kaplı, küçük şirin bir not defteri.
Adı neydi Esra bunun? Hı? Bak. Doraemon mu? Öyleymiş. Ama neyse. Evet, bugün de Türkçeyi katlettik. Teşekkür ederim. <laughs> Videoyu burada kapatabilirim.
7'de tokalar var. Açalım bunu hemen. İçim acıyor böyle ambalaj açarken. Tuhaf bir takıntı. Hemen çıkaralım. Şöyle çok şirin tokalar var ya. Ben bunları taksam insanlar bana güler mi? <laughs> 20 yaşındayım. Bunu göz önünde bulundurarak yorum yapar mısınız? Şuradaki dişler olmasaydı ben bunları notlarıma bile takardım ama işte dişleri var. Ve 8. son üründe Türkiye'deki marketlerde de görebildiğimiz bu taşlı yapıştırma seti. Bildiğiniz üzere çeşitli zeminler üzerine yapıştırabiliyorsunuz. Bende de var bundan.
Böylelikle hepsini size göstermiş oldum şöyle. Bu gece o yumuşak şeyle yatacağım. <laughs> Şimdi gelelim çekiliş konusuna. Çekilişin linkini aşağıdaki bilgi kutusuna bırakacağım. Aynı şekilde Instagram'dan da duyurabilirim. Zorunlu koşul kanalıma abone olmak. Linkteki adımları teker teker uyguladığınızda çekilişe katılmış olacaksınız. Bir de sırf merakımdan ötürü katılanlar yorumda belirtebilir mi? Bunu sırf meraktan soruyorum. Hani katıldım yazmayanlarınki geçersiz olacak gibi bir durum söz konusu değil. Siz o adımları tamamladığınızda zaten katılım sağlanmış olacak. Kazanan Kawaii Box tarafından rastgele seçilecek. Kazanan linkteki adımları tamamlamak için girdiğiniz isimle açıklanacak. O yüzden o isimler önemli. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Unuttuğum bir şey fark edersem de yorumlarda bunu belirtirim. Siz de aklınıza takılan her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Bunun dışında da yine katılımı görmek amacıyla bu videoyu beğenmenizi istiyorum. Özetle sizden beklenen kanalıma abone olmak, videonun altındaki linkten çekilişe katılmak, bu videoyu beğenmek, destek olarak da ne yapabilirsiniz? Bu videoyu Facebook'ta paylaşabilirsiniz ya da Instagram'daki gönderimin altına arkadaş etiketleyebilirsiniz ya da Instagram'daki gönderimi kendi profilinizde paylaşabilirsiniz. Böylelikle bana destek olmuş olursunuz. Bunların hepsini detaylı bir şekilde açıklama kutusunda belirteceğim zaten. Endişelenmeyin bu videoda dediklerim karışık geldiyse. Umarım en çok isteyen kazanır. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi şanslar.